Önemli meselelerimizden bir tanesi aslında internet. Biliyorsunuz 22 Kasım'dan beri filtre uygulaması yürürlükte. Yani isteyen internetini filtrelenmiş halde kullanabiliyor. Özellikle çocukları korumak için bu filtre sistemlerinin getirildiği altı çizilerek söylenmişti. Peki şimdi soru şu, hangi internet sitesi acaba neye göre filtreleniyor? Bu meseleyi çok yakından takip eden bir isim, Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Özgür Uçkan konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz meseleyi yakından takip ediyorsunuz ve bir anlamda hani bir tabloda çıkarabilecek haldesiniz. Hangi site neye göre filtrelenmiş, hangi filtrelenmiş, hangi site filtreli, hangi site filtresiz? Böyle bir genel profil çizebiliyor musunuz?
Böyle bir profil çizmek çok zor. Çünkü Bilgi Teknolojileri Kurumu bu konudaki kriterleri kamuyla paylaşmış değil henüz. Neye göre filtreleme yaptıklarını bilmiyoruz. Bu konuda bir kurul oluşturdular. Fakat bildiğimiz kadarıyla ki yönetmelikte de öyle, bu kurulun işlevi kriterleri saptayıp danışmanlık vermekle sınırlı. Sonuçta BTK kendisi oluşturuyor bu filtre içeriklerini.
Şimdi tabii çocukların korunması söz konusu olunca hep şeyden işte şiddet içeriği, porno içeriği filtrelenecek diye. Ama mesela bugün internet sitelerinde, haber sitelerinde evrim teorisini anlatan bu içerikteki sitelerin filtrelendiğine ilişkin haberler vardı. Doğru mu?
Evet, ben de bunu gördüm. Şu anda açıldı gerçi. Böyle bir tepkiden dolayı herhalde. Evrimi Anlamak sitesi filtreye takılmıştı. Fakat Evrim Aldatmacası sitesi erişilebilir durumdaydı. Yani birkaç saat sonra bu Evrimi Anlamak sitesi de erişilebilir hale geldi. Fakat elimizde screenshot tabir ettiğimiz şeyler var, duruyor yani. Buna benzeyen başka birçok örnek var. Dolayısıyla bu filtrenin nasıl işlediğini merak ediyoruz. Bu konuda bilgi edinme hakkı çerçevesinde başvuruda da bulunduk zaten. Fakat bir türlü cevap alamıyoruz. Bu saydam olarak yapılması gereken bir şey. Zaten filtrede benim karşı çıktığım en önemli şey bu içeriğin devlet tarafından oluşturuluyor olması. Yani hangi bilgi birikimiyle, hangi uzmanlıkla oluşturulduğu belli olmayan bir filtremiz var söz konusu olan ve merkezi olarak uygulanıyor. Yani Batı'da bakıyoruz işte herkes filtre kullanıyor deniliyor ama Batı'daki yani demokratik ülkelerin hiçbirinde devlet bu filtre içeriklerini hazırlamıyor.
Kim belirler eğer bir filtre uygulanacaksa?
Daha çok akıllı tanıma sistemleriyle otomatik olarak oluşturulur bunlar. İşte imajlar tanınabilir, çıplaklık içeren imajlar, kan, şiddet içeren imajlar tanınabilir. Belli anahtar sözcüklerle filtrelemeler yapılabilir. Fakat bunlar profesyonel bir takım ürünlerdir.
Yani bu ürünleri servis sağlayıcılar opsiyon olarak sunabilirler. Siz de isterseniz bunları kullanabilirsiniz. Artı bilgisayarınıza indirip de kullandığınız bu tip, yani virüs koruma sistemi gibi kullandığınız sistemler vardır.
Tabii Türkiye'de isteyen.
Fakat devlet bunu zorla size dayatmaz.
Peki sizin böyle başka dikkatinizi çeken, şimdi çocukların bilgiye ulaşması da çok önemli tabii.
Tabii.
Diyelim ki İsveç Sosyalist Partisi, bunun sitesi filtreli mi mesela? Neye göre? Siyasi siteler mi filtreleniyor?
Yani eğer keywordle, anahtar sözcükle çalışıyorlarsa çok sakıncalı sonuçlar ortaya çıkabilir. Yani şimdi burada örnek veremeyeceğim fakat tahmin edebilirsiniz. Yani içinde normalde hiç de öyle bir anlam ifade etmeyecek bir takım harflerin yan yana gelmesinden oluşan bir takım anahtar sözcüklere takılabilir bu isimler.
Peki.
Çocuk filtresinde beyaz liste uygulanıyor. Zaten buna da karşı çıkıyoruz. Yani bir liste oluşturmuşlar. Bunun dışındaki her şey zaten engelli. Yani bunu ancak itiraz ederek erişime açabiliyorsunuz.
Tek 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 itiraz etmek gerekecek ki.
Tabii ki yani bu internet gibi dinamik bir ortamda böyle bürokratik bir işlem bana çok ters geliyor zaten.
Özgür Hocam teşekkür ediyoruz. Sağ olun, bilgilendirdiniz.
Ben teşekkür ederim.